Yapı güvenle kurulur. Prizma Yapı Denetim'in sunduğu Anahtar programı devam ediyor.
Merhabalar değerli izleyenlerimiz.
Kültür ve sanat, her şey İstanbul'da. Onun için ben İstanbul bir diyorum.
İnsanoğlunun tarih boyunca yaşadığı en önemli ıstırapların vadisidir.
Gök kubbenin altında benim kadar bu hayatı güzel yaşayan kaç kul vardır bilmiyorum.
Bugünkü nesil o kadar sıkıntıdan böyle bir başarı olacağını da pek düşünemiyor.
Sürçülisan ettikse affola.
Çok gerekli bir şey ama anlayana gerekli bir şey, bilene gerekli bir şey.
Çok güzel şeyler yakalamışsınız.
Onunla Allah'ı zikretmek için sanat yaparsınız.
Ben burada bir konuk gibi değil, ev sahibi gibi e, hissediyorum kendimi.
Onu ihya etmeliyiz, yeniden inşa etmeliyiz.
Sende rüzgarsız gönül, ben gönülsüz fırtına.
Gönülsüz yaratılmış bir insan gördünüz.
Yani başarı nasıl gelir derseniz.
Daha sonra da yoğun bir şekilde Türkiye'yi dolaştım. Yani herhangi bir il ya da ilçe gitmediğim bir yer yok.
Anahtar kelimesi çok önemli.
Fatma inancı için ölmeyi on altı yaşında öğrendi. Yeniden merhabalar değerli izleyenlerimiz. Reklamların ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü dönem MÜSİAD Başkanı Doktor Ömer Bolat'la oldukça yoğun bir hayat hikayesi.
Evet.
İlk bölümde askerliğe kadar olan kesimi anlatabildik.
Geldik, evet.
Eminim birçok ayrıntı tabii ki anlatamamışsınızdır burada ama gerçekten ciddi çalışmalara şahit olmuş bir hayat.
Tabii. Doğru.
Ve az önce de bunu konuştuk program öncesinde. Zorluklar olmadan başarının olmadığını her zaman için bu programda da altını çiziyoruz.
Kesinlikle tabii.
Rahat hayatların başarı getirmediği belki bir gerçek diyebiliriz.
Kesinlikle.
Zor ama oldukça zevkli ve sevimli bir hayatınız olmuş. Yani çok severek yapmışsınız yaptığınız işleri.
Doğru.
Askerlik döneminden sonrasından devam edelim isterseniz.
Tabii. Askerlik de çok öğretici oluyor.
Evet.
Gerçi biz kısa dönem er ve rahat bir askerlik yaptık ama e, kitapların içinde ve iki haftada bir de İstanbul'a evci geliyorduk ailemizin yanına.
Kitapların içinde bir askerlik diyorsunuz. Hı hı.
Gölcük İstanbul'a bağlı olduğu için denizcilikte rahat bir askerliğimiz oldu.
Evet.
E, askerlikten geldikten sonra e, zaten e, ailemiz evlenmemizi istiyordu. E, kısmet oldu.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan ikide evlendik yazın. E, ve bir yıl sonra e, ilk e, kızım dünyaya geldi. E, ve o yaz enteresan bana üç tane iş teklifi yapıldı.
Evet.
Ağustos ayından bahsediyorum. Ağustos e, doksan üç. Otomotiv Sanayicileri Derneği, e, Türkiye'deki bütün otomotiv üreticilerinin Çatı kuruluşu. Oranın genel sekreteri Profesör Ercan Tezer ile tanışıyorduk. Dedi gel yanıma genel sekreter yardımcısı ol dedi bana.
Hı hı.
Tam o sırada bin dokuz yüz seksen sekizde kurulan Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu D E İK, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne bağlı. Onun genel direktörü Profesör Çelik Kurdoğlu vardı. O da tanıyor. O da gel yanıma genel direktör yardımcısı ol dedi. Tam o sırada T M S F Başkanlığı yapmış olan Ahmet Ertürk Bey, o eskiden TÜSİAD'da çalışıyordu seksenli yıllarda. Ben de İktisadi Kalkınma Vakfı'nda çalışıyorduk.
Evet. Hı hı.
Tabii aynı zihniyete sahip insanlar olarak birkaç kere karşılaşmıştık toplantılarda.
Evet.
O aradı bir gün beni, o e, Ağustos başıydı. E, Ömer Bey dedi, e, MÜSİAD'da çalışmak ister misin dedi. Genel sekreterlik makamı boşalmış dedi. Allah Allah ne enteresan dedim. Aynı anda üç tane iş teklifi birden geliyor.
Evet. doksanlı yıllarda kuruldu herhalde değil mi MÜSİAD?
MÜSİAD bin dokuz yüz doksan beş Mayıs'ında kuruldu.
Hı hı. Evet.
Ekim ayında faal hale geldi. O arada genel sekreteri ayrılmış.
Hı hı.
Onun için genel sekreter arayışı içindeler. Ben olabilir dedim Ahmet Ertürk Bey'e. Ve Ahmet Ertürk Bey dedi ki Mecidiyeköy'de bir yere göndereceğim sizi dedi. Beni Mustafa Açıkalın'a gönderdi. Mustafa Açıkalın kimdi? MÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi, Araştırmalar Komisyonu Başkanı'ydı.
Hı hı.
Daha sonra bu geçen dönem e, AK Parti e, İstanbul Milletvekiliydi bir dönem. Bir dönem Sivas Milletvekilliği yaptı.
Evet. Evet.
Ondan önce de Recep Tayyip Erdoğan Bey İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olunca onun genel sekreter yardımcısı ve daha sonra genel sekreter olan kişi.
Hı hı.
Benimle görüştü Mustafa Açıkalın ve MÜSİAD Genel Merkezi'ne e, gönderdi. Orada birkaç arkadaşla görüştük. Derken bizi e, al, e, yani biz de karar kılmışlar. Ben de zihniyet olarak da bana yakın olduğu için e, MÜSİAD'ı tercih ettim tabii ki.
Yani o zaman güçlü bir kuruluş mu MÜSİAD? Ne durumda? Yani yeni kurulmuş bir e, kurum.
MÜSİAD daha yeni kurulmuş o zaman. O tarihe kadar üç yıl içinde bir tane araştırma raporu yayınlamıştı.
Yani tabii. Hı hı.
Orta Ölçekli İşletmeler ve Bürokrasi raporu. O raporu da kim hazırladı söyleyeyim. Bugünkü Milli Eğitim Bakanımız Profesör Ömer Dinçer ve Balkan Üniversitesi Rektörü Üsküp'te Profesör Hüner Şencan hocalarımız hazırlamıştı.
Evet. Hı hı. Yeni yeni şekillenmeye başladığı dönem.
MÜSİAD yeni yeni e, gündeme geliyor.
Hı hı.
İşte e, MÜSÜ üzerinden tartışmalar yapılıyor. Mü, müstakil mi, Müslüman mı falan diye.
Müslüman, <laughs> evet.
Biz e, bir Eylül doksan üçte MÜSİAD'da genel sekreter olarak göreve başladık.
Bir hafta içinde Abant'ta bir toplantı var. Kiminle? Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Necmettin Erbakan ile bir toplantı yapılıyor.
Merhum.
O konferansa davet edilmiş. Oraya gittik apar topar. MÜSİAD'da genel sekreterliğe bir başladık, pir başladık. Çünkü komisyonlar e, henüz oluşturulmuş. Onların daha aktif hale getirilmesi lazım. Meslek komiteleri oluşturulmuş, e, pek verimli çalışmıyor. E, yayınları olarak Çerçeve Dergisi yeni başlamış e, ama düzenli bir periyoda e, sahip değil. E, Bülten diye bir e, birkaç yapraktan oluşan şeyi var. Biz orada günde on altı on yedi saat, haftada altı gün yedi gün müthiş bir çalışma temposu içine girdik. Üç gün eve gitmediğimiz e, günler vardı. E, Ertesi gün basın toplantısı yapılacak. Basın bildirisini sabaha kadar oturup hazırlıyordum. Sabaha kadar.
Hı hı.
Basın toplantısında o zamanki genel başkanımız Erol Yarar'ın yanındayım. Uyumamak için kendimi zor tutuyorum. Kahve içiyorum, çay içiyorum. Gözlerim kayacak çünkü basın toplantısında. E, basın toplantısını tabii genel başkan e, yapıyor, bildiri sunuyor ama siz de yanında oturuyorsunuz.
Muhakkak.
Ona öyle bir çalışma temposuydu.
Adım adım izlemişiz MÜSİAD'ın gelişmesini.
Anadolu'da şubeler hızla artıyor. Genel idare kurulları yapıyoruz. Ee, o zaman teşkilatlanma toplantıları deniyor. Anadolu'ya gidiyoruz. Yurt dışı ihracat gezileri, fuar gezileri yapılıyor. bin dokuz yüz doksan üç e, Kasım ayında ilk MÜSİAD Fuarı İzmir'de düzenlendi. üç yıl üst üste İzmir'de düzenlendi ve doksan altıda İstanbul'a alındı. Ve doksan altıda MÜSİAD Fuarı ile beraber ilk defa Uluslararası İş Forumu I B F Kongresi de onunla beraber yapılıyor. Sayın Necmettin Erbakan, Allah gani gani rahmet eylesin, o zaman başbakanımız geliyor. MÜSİAD'ın hızla yükseldiği dönem o yıllar doksan beş doksan altı e, ve doksan dört, tabii doksan dört e, yılında e, biz ilk ekonomi raporumuzu yayınlıyoruz.
Aynı şekilde Refah Partisi iktidarının da hani yükseldiği bir döneme denk geliyor zaten.
Türkiye Ekonomisi raporumuzu ben ve şimdi rahmetli olan Albaraka Genel Müdürü Doktor Adnan Büyükdeniz beraber hazırladığımız rapor. Doktor Mustafa Özel danışmanımız, o da büyük katkılar yapıyor. O yıllar MÜSİAD'ın rüya yılları, rüya takımı dediğimiz, bugün e, yani e, hükümette olan birçok bakanların yer aldığı, birçok milletvekillerinin yer aldığı, birçok belediye başkanlarının, birçok ticaret odası başkanlarının yer aldığı, bugünkü İstanbul Ticaret Odası Başkanımız Murat Yalçıntaş'ın yönetimde olduğu, bugünkü MÜSİAD Genel Başkanı Ömer Cihat Vardan'ın yönetimde olduğu Bugün İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyelerinden beş tanesinin MÜSİAD'ın yönetiminde olduğu, Dünya Ticaret Merkezi'nin İhracatçılar Birliği'nin içinde olan birçok isim o yıllarda MÜSİAD'ın ya yönetim kurulu üyesi, ya şube başkanları, ya sektör kurulu başkanları, ya e, komisyon başkanları.
Hepsi bir görevde oradalar. Çok eğitimli, güçlü bir kadro var yani. Çalışanlarından. Çok kıymetli isimler bir araya gelmiş yani orada.
Çok. Danışmanlarımız saydığım isimler. Profesör Ahmet Davutoğlu dış politika danışmanımız.
Evet. Hı hı.
Doktor Mustafa Özel e, uluslararası ekonomi danışmanımız. Doktor Adnan Büyükdeniz makroekonomi danışmanımız. Yani bir rüya takım.
Evet, evet gerçekten.
Bugünkü TİKA başkanımız e, Doktor Serdar Çam o yıllarda benim genel sekreter yardımcımdı.
Hı hı.
Bugün Uluslararası Enerji Ajansı'nda çalışan Doktor Sohbet Karbuz genel sekreter yardımcımdı. Türk Telekom Genel Müdürü Do- e, Doktor Gökhan Bozkurt şu anda.
Evet.
O da benim genel sekreter yardımcısı adayımdı. Başbakanlık Başdanışmanı Profesör Yusuf Balcı o zaman bizim danışmanımızdı. Böyle bir kadro yani. Rüya takım.
Yani siz yine evinize belki gidemeden on beş on altı saatlik mesaileriniz devam ediyor bu arada.
Aynen öyle. Ben e, yedi yıl genel sekreterlik yaptım iki bin yılına kadar.
Hı hı.
altı yıl Erol Yarar Bey'le genel sekreter olarak çalıştım.
Evet.
E, bir yıl Sayın Ali Bayramoğlu ile genel sekreter olarak çalıştım.
Ali Bayram.
iki bin yılında dedim ki ben yaşım oldu, e, iki bin yılında otuz yedi yaşındayım.
Hı hı.
Aktif bir özel sektör şirket hayatı da yaşamak istiyorum dedim. Ali Bey'le konuştuk ve e, Albayrak grubunda karar kıldık. Albayrak grubunda genel koordinatör yardımcısı olarak bugün AK Parti Grup Başkan Vekili olan Nurettin Canikli'nin yardımcısı olarak orada başladım.
Evet, iki bin yılında.
E, iki bin yılında.
Hı hı.
Ali Bey bir şartla dedi, seni yönetime alacağım dedi. O zaman izin veririm dedi genel sekreterlikten ayrılmana. Ve e, tamam dedim. Albayrak grubu da tamam dedi. Ve ben MÜSİAD'da iki bin iki bin dört arası yönetim kurulu üyesi ve genel başkan yardımcısı oldum. Ekonomi, dış ilişkiler ve fuar forum çalışmalarından sorumluydum. Ali Bey ile öyle çalıştık, Ali Bayramoğlu Bey ile dört yıl boyunca.
Hı hı.
Ve iki bin dört e, başında e, MÜSİAD'da Ali Bey'in görev süresi doluyor, beş yıl bitiyordu. E, ilk başkanımız Erol Yarar dokuz yıl başkanlık yaptı.
Evet.
Erol Bey'den değişirken tüzük değiştirildi. Genel başkan süresi dört yıl, yönetim kurulu üyeliği altı yılla sınırlandırıldı.
Dört ay. Hı hı.
Ve e, tüzük bir yıl sonra yürürlüğe girdiği için Ali Bayramoğlu Bey beş yıl görev yaptı genel başkan olarak.
Evet.
E, işte yönetimin, şubelerimizin, şube yönetimlerinin, e, meslek komitelerinin, komisyonların e, mutabakatıyla biz genel başkan seçildik. E, on yedi Nisan iki bin dört yılı rahmetli Turgut Özal'ın ölüm yıl dönümü olan tarihte e, Başbakanımız genel kurulumuzdaydı.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Tabii başkan olunca e, başkan vekili de olsanız, genel sekreter de olsanız farklı bir duygu, genel başkanlık çok farklı bir duygu.
Muhakkak tabii ki.
Bütün sorumluluğu omuzlarınızda hissediyorsunuz.
Sorumluluğu
Genel başkan seçildiğim andan itibaren büyük bir ateş topunu omuzlarımda hissettim. O sorumluluk duygusuyla.
gelişiminde adım adım emeğiniz olmuş.
Ya Allah, Bismillah dedik. E, tabii biz çekirdekten yetişen bir insandık.
Hı hı. Ya işi en iyi bilenlerden birisiniz.
E, hem MÜSİAD'da o tarihe kadar on bir yıllık bir e, MÜSİAD'ın kılcal damarlarına kadar e, bilen ve çalışan bir insandım.
MÜSİAD'ı en can noktalarını bilen kişisiniz. Evet.
Her kademesinde görev almıştım.
Artık çok daha gelişmiş bir kurum. MÜSİAD çok daha büyümüş.
MÜSİAD'dan önce de on bir yıllık bir İktisadi Kalkınma Vakfı Uluslararası İlişkiler tecrübem vardı.
Evet.
Ve dokuz yıllık da bir üniversite hayatım vardı. Yani yarı akademik de bir e, şeyim vardı, kariyerim vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla başkanlık bizim için yabancı değildi. Tabii bir ekip çalışmasıydı. E, çok güzel bir ekip oluşturduk. Başladık e, çalışmaya e, hızla. Kendime dedim ki e, bir kere bazı değişiklikler yapmamız lazım gelir gelmez. Bir insan ilk geldiği bir ayda, üç ayda ve altı ayda iz bırakır. Ne yaparsa o dönemde yapar. Ondan sonrası kanıksanır artık.
Evet.
Dolayısıyla dedim ki e, oğlum Ömer altı ay, e, Almanların Blitzkrieg diye bir tabiri vardır. Yani yıldırım savaş tabiri.
Hı hı.
altı ay dedim çok koşacaksın, iz bırakacağız. Zaten ondan sonra işler rayına oturacak diye arkadaşlarıma da bunu anlattım, yönetime. Gelir gelmez meslek komitelerini sektör kurulları haline getirdik. Ve hepsine birer yönetim oluşturduk. Enerji sektör kurulunu kurduk, sağlık sektör kurulunu kurduk ee, ve e, geçen hafta program yaptığınız Doktor Sadık Danışman Bey e, ilk e, ikinci sektör kurulu, sağlık sektör kurulu başkanımızdı.
Hı hı. Evet, bahsetmiştik.
E, çevre sektör kurulunu kurduk.
Evet.
E, komisyonları daha aktif hale getirdik e, ve e, yönetim kurulu toplantılarını akşam geceden sabaha aldık. Dedik ki e, sabahın e, şer, gündüzün şerri gecenin hayrından evladır sözünü dinledik.
Evet. Evet.
Sabah namazı ile beraber gerek yönetim kurulu toplantılarımızı, gerek perşembe toplantılarımızı da akşamdan sabaha kahvaltılı aldık ve bir anda çok hızlı bir giriş yaptık.
Sabah.
Ve e, Anadolu'yla e, bizim istişare, aylık istişare toplantılarımıza Genel İdare Kurulu ismini verdik. Ve Anadolu'daki yönetim kurulu üyelerinin tamamını davet ederek ve hep Anadolu vilayetlerinde yapmaya başladık o toplantılarımızı. Gittiğimiz vilayetlere büyük bir ekonomik hareketlilik getiriyoruz. Para harcıyoruz, otellerde kalıyoruz, yiyoruz, içiyoruz, toplantılar yapıyoruz. Ve her toplantımıza birer bakan davet ederek e, belli bir gündem ele alarak e, hem belli bir gündemi ele alıyoruz hem kurumun koordinasyon e, ve iç e, toplantılarını yapıyoruz. E, bu Genel İdare Kurulu toplantılarını da oturttuk. I B F e, yıllık toplantıları e, ve MÜSİAD Fuarı çalışmalarını iki yılda bir hale getirdik. Yine önemli bir hamle olarak iki bin beş yılı Ocak ayında MÜSİAD'ın bugünkü Sütlüce'deki genel merkezinin arsasını e, üyelerimizden para toplayarak aldık ve ondan sonra ya Allah Bismillah dedik, temeli attık. Allah'a şükür iki sene içinde de o projeyi bitirdik ve e, yaklaşık on yedi sene MÜSİAD'a hizmet eden o Mecidiyeköy'deki genel merkez binasından ki kiracıydık orada ve orada biz e, yaklaşık altı yüz metrekare bir yerdeydik.
Evet. Taşındı. Hı hı.
Sütlüce'de bugünkü beş katlı yerimize geldik. iki bin sekiz yüz metrekare yere geldik. E, yeri çok güzel, kendimize ait e, ve yirmi dört Mart e, iki bin yedi tarihinde Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan lütfetti. Açılışını bin beş yüz kişiyle beraber yaptık. Hatta korktuk bina çöker bin beş yüz kişinin geldiği diye. Böylece MÜSİAD'a geldik ve o arada o arada ben ikinci kez baba oldum.
Nereden nereye ya taşıdınız MÜSİAD'ı? Toplamda kaç yıl MÜSİAD'la birlikte geçti? Allah bağışlasın.
yirmi altı Mayıs iki bin altıda küçük kızım dünyaya geldi. MÜSİAD, e, MÜSİAD'da genel başkan olduğum iki bin dört tarihinde e, bizim yaklaşık iki bin yüz üyemiz vardı. Devrederken üç bin yüz üyeyle devrettim.
Evet.
E, o genel merkez binasını üyelerimizin sponsorluklarıyla, katkılarıyla, Allah onlardan razı olsun, bitirdik. E, ve mali durum da gayet e, normal hale, düz, iyi hale geldi. Ve e, süren biterken, e, süren biterken arkadaşlarımız yönetimde olsun, Anadolu'da işte çok iyi gidiyoruz, bırakmayalım, tüzük değişikliği yapalım, uzatalım.
Başkanlıktan ayrıldım diyorsunuz. Evet, dört yılı doldurdunuz. Tüzük değişikliği yapalım, uzatalım.
Ben yok arkadaş dedim.
Evet.
E, şahsa göre yönetim olmaz, şahsa göre tüzük değişikliği olmaz ve altı ay kala süremin bitmesine hemen medyaya demeç verdim.
Hı hı.
E, sürem bitiyor. MÜSİAD'da Ömer Bolat'ın başkan olduğu süreç altı ay sonra sona erecek. Böylece yönetimdeki arkadaşlarıma, Anadolu'daki arkadaşlarıma bu iş buraya kadar mesajını verdim ve istişare toplantılarını hemen başlattım. E, ve iki buçuk üç aylık kısa bir süre zarfında bugünkü genel başkanımız Ömer Cihat Vardan'ın e, ismi üzerinde mutabakat sağlandı.
Hı hı.
Ondan sonra da onun e, çalışmalarını, çalışma programını beraber hazırladık. Onun yönetimini beraber hazırladık.
Hala MÜSİAD'la olan bağlantınız var. Çalışmalarınız devam ediyor.
E, ve tabii ki e, şöyle söyleyeyim, genel başkanlığımı devrettiğim on dokuz Nisan iki bin sekiz tarihine kadar hiçbir faaliyeti aksatmadım. Ve Ömer Cihat Vardan başkanımıza da hazır beş tane araştırma raporunu bıraktım ki onun dönemi de hızlı başlasın ve etki yapsın, yansımaları güçlü olsun diye.
Hı hı.
Ve genel kurula gelirken o tarihte başkanlığı devredeceğim genel kurula gelirken MÜSİAD'ın önünde yol tadilat çalışmaları bir hafta içinde yaptırttık. Asfaltlama çalışmaları da yapıldı. Genel kurula gelirken önce gittim oraya, asfaltlama çalışmalarını denetledim. Sabah altı buçukta baktım her şey bitmişti.
Evet.
Peyzaj çalışmaları da bitmişti. Dedim ki evet, sen misyonunu tamamladın. Artık genel kurulda bayrağı devredebiliriz dedim.
Hı hı.
Sağ olsun güzel bir genel kurulla arkadaşlarımız bizi uğurladılar. Bizim için bir on dakikalık da film yapmışlar sağ olsunlar.
Evet.
Ee, YouTube'da olan bir film. Ve e, ben tabii Ömer Cihat Vardan Bey'le uzun yıllar arkadaşlığımız da vardı. Hem MÜSİAD içinde hem MÜSİAD dışında. E, kendisine her zaman istişareye açık oldum. E, yönetimdeki arkadaşlarımız, komisyonlar, sektör kurulu, Anadolu'dan davet eden şubelerimiz olduğunda. Fakat o yıllardan itibaren enteresandır. E, ben MÜSİAD Yüksek İstişare Heyeti'ne seçildim. Ee, arkadaşlarıma tecrübemi, bilgi birikimimi aktardım. Her zaman bayrağı daha yükseğe taşımaları için uğraştım. E, çünkü e, oraya o kadar emek verdikten sonra o kurumun daha ileri gitmesi en büyük arzumdu. Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı İstişare Heyeti'ne bizi davet ettiler. E, İlim Yayma Cemiyeti Yönetim Kurulu'na seçildim iki yıl önce. Bir de üç buçuk yıldır İstanbul Şehir Üniversitesi Mütevelli Heyeti üyesiyim.
Hı hı.
E, bu görevlerim devam ediyor. Yani şöyle söyleyeyim size, bin dokuz yüz seksen iki iki bin on iki otuz yıllık profesyonel iş hayatım hem ekonomi ve iş dünyasının içinde geçti, hem Türkiye'yi dolaşarak, dünyayı dolaşarak geçti, hem de sivil toplum kuruluşları içinde geçti ve e, ekonomiyle ilgili iş dünyası kuruluşları içinde geçti.
Evet. Evet, onlarla iç içe.
Bu arada MÜSİAD Genel Başkanı iken aynı zamanda iki buçuk yıl sene Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu, Yönetim Kurulu ve İcra Kurulu üyesi oldum. Yani kader beni bin dokuz yüz doksan üçten iki bin altıya on üç yıl sonra Genel Direktör Yardımcısı olmadığım Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'na Yönetim Kurulu üyesi ve e, İcra Kurulu üyesi olarak orada da görev yaptık.
Evet.
Allah'a çok şükür sevgili Peygamberimizin insanlığı, insanların en hayırlısı başkalarına faydalı olandır hadisi şerifi gereği biz hep e, diğer kuruluşlara, diğer insanlara e, faydalı olmaya çalıştık.
Kitaplarınız var. Çok güzel. Onları da söylemek istiyorum. Hı hı.
Bu arada Genel Başkanken iki bin yedi Nisan'ında Medeniyet İdeali isimli kitabım e, Küre Yayınları tarafından çıktı.
Evet.
Bilim Sanat Vakfı'nın e, Küre Yayınları.
Hı hı.
İkinci kitabımda lider başkanlığı bıraktıktan sonra bu tecrübelerimi derlediğim Liderlik Gönül İşidir isimli kitabım da Hayat Yayınları'nda iki bin dokuz e, Ağustos ayı sonunda çıkmıştı.
Liderlik.
Bu yayınlarımda olsun, gerekse MÜSİAD'daki görevlerimde Doktor Mustafa Özel'in de çok büyük katkılarını gördüm. Allah razı olsun. Bence şu anda ülkemizde yaşayan en büyük filozoftur.
Evet.
Yine kariyerimde, akademik kariyerimde birkaç kere hatırladığım, yad ettiğim Profesör Doktor Haluk Kabalioğlu'nun katkılarını, yardımlarına şükran borçluyum.
Evet, ismini de zikrettiniz.
Ve e, tabii e, bu kalan dönemde genelde e, İlim Yayma Cemiyeti ve Şehir Üniversitesi Yönetim Kurulu'ndayım. Ama MÜSİAD kadar ağırlık e, değil.
Sağlıkla ilgili çalışmalarınız var.
Ama bu arada üç tane tabii e, zor e, süreç yaşadım. Önce annemin kalın bağırsak kanserini yaşadık iki bin beş senesinde. E, o üç kere ameliyat oldu, tedavi oldu, ilgilendik, üzüldük tabii. Allah'a çok şükür e, hayatı devam ediyor.
Maşallah.
Derken iki bin dokuzda eşimde e, bir beyin tümörü vakası ortaya çıktı. Onu da ameliyat ettirdik, tedavi ettirdik, kontrol altında devam ettiriyor. Ondan bir yıl sonra derken dört yaşında o zamanki küçük kızımda lösemi kan kanseri vakasıyla karşılaştık.
Evet.
Onun da bir buçuk yıldır tedavisini sürdürüyoruz. Kemoterapi ve diğer ilaç tedavilerini. Biz böylece e, sağlık alanına da girdik.
Evet.
Araştırmaya başladık. Kanser vakaları işte e, ve e, kanser tedavileriyle alakalı. Yani hayat çok şey öğretti.
Evet, evet gerçekten.
Onu anlamış oldum. Yani insanlar e, ne oldum dememeli, ne olacağım demeli.
Hı hı.
E, ve bir de şunu gördüm. Zorluklar, yokluklar e, ve çok çalışmak insanları başarıya götürüyor. Tabii bir de kader çizgisi diye bir şey var.
Muhakkak. Yani iradeyi cüz'iye ve iradeye külliye diye düşünürsek
İnandığımız, kadere iman ettiğimiz için e, insanların e, nereye gelecekleri, ne olacakları, kiminle evlenecekleri, sağlıkta başlarına ne gelebileceği, hangi pozisyonlara gelebileceği, o da bizim Kader çizgimizde yazılmış şey.
ne geleceği, evet. Kader çizgimiz, evet.
Biz o bizim için yazılmış kader çizgimizdeki rolümüzü oynuyoruz sadece.
Oynuyoruz, değiştiremiyoruz. Belki kendimizce bir şeyler katabiliyoruz hayatımıza.
Değiştiremiyoruz. Bu vesileyle ben e, tüm e, kardeşlerimize, programı izleyen değerli dinleyicilerimize e, sıhhat, afiyet diliyorum, başarılar diliyorum. İnşallah sizin bu güzel programınız vesilesiyle de önemli bazı mesajları vermişizdir diye ümit ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Aslında belki daha uzun vaktimiz olsa konuşabileceğimiz çok şey olurdu diye düşünüyorum. Gerçekten çok yoğun bir hayat, çalışkan bir hayat, çalışarak geçmiş bir hayat.
Sağ olun. Sağ olun.
Kendince imtihanlarla da herkesin hayatı gibi dolu bir hayat ama faydalı bir hayat.
Tabii.
En önemli olan bu. Başarı kriterimiz her zaman söylüyoruz, faydalı olmak diyoruz.
Yani hiç kimse unutmamalıdır ki hayat şöyle yukarıya doğru çıkan bir doğrusal çizgi değildir.
Muhakkak.
Hayat bir kalp atışları çizgisi gibidir. Yani böyle çıkışlı inişli şeyleri var.
İnişli çıkışlıdır.
Bu sevinçler ve hüzünlerin olduğu bir şeyi gösterebiliyor, e, göstermekte.
Evet.
O yüzden e, her şeyin bir sonu olduğu gibi hayatın da bir sonu var. Bunu da bilmek lazım.
Yani bir kişiye, iki kişiye, bir topluluğa veya ülkeye yararlı olabilmek asıl olan, kendi inancımızdaki insanlara evet faydalı olabilmek çok önemli.
E, tabii. Ve iz bırakan, eserler bırakan, faydalı çalışmalar bırakıp, evet, e, öyle.
Liderlik gönül işidir demişsiniz kitabınızda. Gerçekten bu çok önemli. Siz MÜSİAD'da bir başkan değil, bir dönem bir lider olduğunuzu düşünüyorum.
Her şey gönül işi.
Çünkü hala bugün okuduğumuzda köşe yazılarında olsun birçok yazarımız sizden sevgiyle, saygıyla zikrediyorlar.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
MÜSİAD için özellikle hala unutulmamış bir başkansınız orada.
Sağ olun.
Ve sizin de hayatınızı dinlediğimiz hayatınızın çok büyük bir bölümünü MÜSİAD kapsıyor gerçekten.
Tabii. MÜSİAD benim ikinci ailem oldu.
Evet, öyle diyebiliriz.
E, Yeni Şafak Albayrak grubu benim yine ikinci ailem oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Allah'ıma çok şükrediyorum. Böyle dolu dolu e, ve e, başkalarına e, faydalı olabileceğim, ülkeme, halkımıza, İslam alemine faydalı olabileceğim çalışmaları nasip ettiği için Cenab-ı Allah'a ne kadar şükretsem azdır gerçekten.
Evet. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ee, Rabbim evet
Aileme de çok şükran borçluyum. Çünkü bu yoğun çalışma, bu fedakar çalışma döneminde onların sabrı, onların fedakarlığı, eşimin, çocuklarımın fedakarlığı gerçekten e, çok e, benim açımdan destek oldu.
size destek olmaları çok önemli. Büyük bir destekti sizin için.
O gayretler olmasa Allah muhafaza bu çalışmaları, bu performansı gösteremezdik.
Tabii ki Rabbim e, şifalar versin diyorum hastalıklar içinde.
Amin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Amin.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, e, Sayın Doktor Ömer Bolat'la sohbetimizin sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek diyoruz. Allah'a emanet olun. Kalbinizden Allah aşkı, Hazreti Muhammed sevgisi hiç eksik olmasın.
Amin.
Yapı güvenle kurulur. Prizma Yapı Denetim Anahtar programını sundu.